Hepinize merhaba arkadaşlar. Doğal Anne Duygu ben. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yumurta ile efsane susamlı bir omlet hazırladım. Öncelikle bir çorba kaşığı susamımı tavama alıyorum. Kısık ateşte güzelce kızarana kadar kavuruyorum. Kısık ateşte olması önemli, susamların yanmaması için. Gördüğünüz üzere susamlarım güzelce kızardıktan sonra bir çorba kaşığı tereyağını ekliyorum. Ve tereyağı da güzelce eridi. Susamlar nar gibi kızardı. Şimdi yumurtamıza geldi sıra. Yumurtamı da iki yumurtayı güzelce çırpıyorum. Bir fiske tuz attım içerisine. Susamların etrafına eşit şekilde dağıtıyorum ve hiç karıştırmadan bu şekilde yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Yumurtamın altı da nar gibi kızarmış olacak. Ve kapağını kapatıp bir iki dakika daha kısık ateşte güzelce pişiriyorum yumurtayı. Evet, yumurtam pişti ve güzelce kabardı. Şimdi sıra kaşarlarında. Kaşar da ayrı bir lezzet katıyor. Küçük küçük dilimlediğim kaşarlarımı eşit bir şekilde omletimin yarısına dizdim. Ve diğer yarısını da omletin bir spatula yardımı ile kaşarların üzerine kapatıyorum. Çünkü bu sayede kaşarlar eriyip daha da bir lezzet katacaklar omlete. Evet, kaşarlarımız da güzelce eridi. Şimdi nar gibi kızaran omletimiz servise hazırdır. Bu muhteşem lezzeti kesinlikle deneyip sizler de tatmalısınız. Ben ilk önce deneyip bu lezzeti tattıktan sonra hemen sizinle de paylaşmak istedim. İnanın yani simit tadında diye duymuştum ve gerçekten de öyle. Çıtır çıtır o susamların çıtırlığı omlete efsane bir lezzet katmış. Yani sanki simit yiyormuş gibi hissi veriyor insana. Ve inanılmaz doyurucu tabii ki yumurta olduğu için içinde. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. O güzel beğenilerinizi, değerli yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin. Hepiniz sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.